Merhabalar, ben Cansu. 2024 yılının yaz ayında İdeal Sas ile birlikte CampUSA programına katıldım ve Amerika'ya gittim. Şimdi size kısaca ve hızlıca bu süreçten bahsetmek istiyorum. Program için 1000-1500 dolar arası bir miktar harcadım. Orada saatlik ücretim 7 dolardı. Haftanın 5 veya 6 günü günde 7 saat çalışıyorduk. İlk iş günüm 20 Haziran, son iş günüm de 27 Eylül'dü. Burası bizim kaldığımız yatakhane. 2 veya 3 kişilik odalarda kalıyorduk. Banyomuz ortak ve temizlik bize aitti. Benim çalıştığım restoran da burasıydı. Food server olarak çalışıyordum kampımda. Burada misafirlerimize günde 3 öğün açık büfe yemek veriyorduk. Bunların hazırlanması, temizlenmesi, dondurma, waffle, içecek, bütün bu işleri biz yapıyorduk ve çalışabileceğimiz birçok istasyon olduğu için de işlerimiz çok eğlenceli geçiyordu. Yemek yediğimiz yer de burası. Biz yine günde 3 öğün açık büfe olarak yemeğimizi alıp burada yiyorduk. İşten sonra aktivite yapmak için de çok güzel fırsatlarımız oluyordu. Arkadaşlarımızla yemek yapabildiğimiz ortak mutfağımız, sinema gecesi yaptığımız yer, bilardo veya masa tenisi oynayabildiğimiz alanlar, tekne turları, kutu oyunları, pickleball turnuvaları, deniz bisikleti, kano, kayak, bunların hepsini kullanabiliyorduk. Programın en büyük avantajı tabii ki de yabancı dili en iyi şekilde maruz kalarak öğrenmek, ömür boyu sürecek harika arkadaşlıklar edinmek, hem iş hem hayatla ilgili bir sürü deneyim kazanmak ve bir sürü güzel an biriktirmek. Benim açımdan dezavantaj olarak da aile özlemini söyleyebilirim size. Buraya sığdıramadığım daha onlarca şey var ve ben eminim ki bu program size düşündüğünüzden çok daha fazlasını katacaktır. Umarım sizler için faydalı bir video hazırlamışımdır. Teşekkür ederim.